Geldiği zaman senin resmini çekiyor.
Tamam.
Resim çekildiği an sınav başlıyor. Sen kaskını giyiyorsun. Ondan sonra motoru tanıtıyorsun. Bak motoru tanıtayım, gel bu tarafa geç sen. Gel. Motorum 150 cc 5 vites. Böyle başlıyorsun.
Tamam.
Motoru tanıtmaya böyle başlıyorsun.
Ha, ben tanıtacağım motoru.
Sen tanıtacaksın.
Tamam.
Ben önce tanıtayım, sonra sen tanıtacaksın.
150 cc 5 vites.
Motorumuz 150 cc 5 vites.
Tamam.
Ayak freni, el freni.
Tamam. Tamam.
Ayak marşı, el marşı, yağ kapağı, akü.
Tamam. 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 Tamam.
Işıklar buradan yanıp sönüyor.
Tamam.
Devir saati, yakıt göstergesi, hız göstergesi, vites göstergesi, kısa uzun far, sağ sinyal, sol sinyal, korna.
Evet. Vites. Korna. Tamam.
Olay bitti. Bir de sen tanıt şimdi.
Tamam. Motorumuz 150 cc 5 vites.
Evet, başla buradan.
Ayak marşı.
Hayır, ayak freni.
Ayak freni.
Şuraya gel. El freni.
Şu el freni. Şu ayak marşı.
Ayak marşı, el marşı.
Şu el marşı.
Evet.
Şu farlar.
Farlar.
Açıp kapatma. Bu elektriği kesiyor.
Akü, akü.
Akü burada.
Geç şuraya.
Devir göstergesi, hız göstergesi, benzin göstergesi, vites göstergesi, sinyal, korna, uzun kısa, 3 debriyaj.
Vites göstergesi. Sinyaller, korna. Uzun kısa bitti. Tamam bu.
Tamam.
Yani bunu motoru sana tanıttırıyorlar.
Tamam.
Motoru tanıtamadığın zaman adam senin hakkında iyi düşünmez.
Tamam.
Ya bu adam yeterince bu motorun başında gelmemiş, çalışmamış, motoru bile tanıtamıyor der.
Tamam. Tamam.
Bir hatada seni bırakırlar.
Tamam.
Motoru tanıtırken hiç durmadan tak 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 anlatacak.
Durmadan söylüyorum. Tamam. Çalışırım ona göre.
Ben sana bunların hepsini saydıracağım.
Tamam. Tamam.
Kerim, sen şimdi işine git.
Tamamdır. Görüşürüz.
Baban fazla merak etmesin. Babana selam söyle.
Tamam.